Adres bu. Buraya gidip ev o adamın mı değil mi ona bakmamız lazım. Toplayabildiğimiz kadar bilgi toplayalım, tamam mı?
Bunu orada bulduğuna göre Küheylan da orada olması lazım. Ama şimdi nerede?
Ya kestilerse?
Ya felaket tellalı gibi konuşmasana oğlum ya.
Aynen.
Allah Allah. Hadi gidelim.
Hadi.
Şuna bak ya. Hepsini yemişler ya. Hepsini yemişler. İnsan birazcık bırakır ya. Aç köpekler.
Hamdi abi, Hamdi abi.
Ne var be?
Burada kimin oturduğunu biliyor musun?
Ne bileyim oğlum ben? Ha? Muhtar mıyım ben? Muhtar mıyım? Bekçiyim oğlum ben, bekçi. Git muhtara sor.
Tamam, nereye bağırıyorsun be?
Ya vermiyorum be.
Sucuklarını üflettiler ya o yüzden.
Vallahi çok güzeldi ama.
Bence de.
Ulan turşu fıçısı. Var ya hep senin yüzünden ha. Kıvırcık şişko. Git şuradan.
Hadi gidelim ya. Bununla uğraşamayız. Oh olmuş.
Evet. Bu adreste ikamet eden kişi İhsan Soysuz.
Aa evet, İhsan, adı İhsan'dı.
Ne yapacaksınız siz bu İhsan'ı?
Yok ya, sadece çok merak ettik diye bu çok güzeldi.
<laughs> Ne o? Ev mi alacaksın Memo?
Ya amma soru sordum ya muhtar amca ya. Tamam hadi biz gidiyoruz. Teşekkürler. Elimizde ne var Çiğdem?
Adamın adı İhsan Soysuz. Oturduğu evi biliyoruz. Kamyonetin kırık farı, Küheylan'ın çanı.
Peki bunlarla polise gitsek? Olabilir ama ispat etmesi zor. Şimdi adam inkar etse sonuçta bu çandan bir sürü var. Kırık stoklanmasından da var. Yani daha fazla bilgi toplamalıyız. Verirsek polise, polisten madar oluruz. Bir de üstüne azar da işitiriz.
Aa, postacı. Merhaba. Bir şey sorabilir miyim? İhsan Soysuz diye birini tanıyor musun? Belki posta falan götürmüşsündür. Adresi bu.
Adresi biliyorum. Dur bakayım. Ha bu şey. Üst mahalledeki kasap dükkanı var ya.
Kasap mı?
Bazen postalarını oraya bırakıyor.
Çok sağ ol. Ne dersiniz?
Kasap, Küheylan, kaçak et.
Ya kestilerse?
Cahil demesenize ya.
Bir şey söyleyeceğim de bence biz koşalım çünkü çok geç kalmış olabiliriz.
Evet Bedir koş koş koş. Hatta sen flash ol flash.
Demek kesimhane burası.
Köylen belki içeridedir.
Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Musti sen de içeri gireceğiz. Bedir Selami. Siz de burada kalıp gözcülük yapın.
Bana uyar.
Tamam, dikkatli olun ama.
Acil bir durum olursa yardım çağırırsın. Hadi Musti.
Acaba Küheylan nerede?
Gel şuralara da bakalım.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Aa, Küheylan! Oğlum! Küheylan, bulduk seni.
Nasılsın? Bir şey yaptılar mı sana?
Çöz, çöz, çöz.
Ah, tamam dur. Çözmem lazım.
Çöz. Bulduk seni Küheylan.
Hala niye gelmediler?
Yakalanmış olmasınlar.
Ya bir kere de ağzından hayırlı bir laf çıksın ya.
Küheylan seni kurtarmaya geldik oğlum.
Ne oluyor lan?
Kanka bu nasıl bir düğüm? Çözülmüyor.
Ya bırak, ne yapıyorsun be?
Bizim eşeğimiz bu ya. Ya bırak. Ya bırak. İmdat. Ya dedim ben işte, dedim ya.
Dur polis arıyorum.
Bunları ne yapacağız abi?
Kalsınlar böyle. Bunlarla uğraşacak vaktimiz yok. Siparişlerin yetişmesi lazım. Hele bir şu kesim işini halledelim. Ben sonra bu zibidilere ne yapacağımı iyi biliyorum.
Kesin onu. Kesin. Kesin onu kes.
Geldiler, geldiler. Abi, Abi.
Polis abi yapar. Gel, gel abi gel.
Polis abi burada.
Çocuklar siz burada bekleyin.
Ay abi.
Tamam geçti.
Abi, Abi, kesecekler abi.
Abi köyleri kesecekler, yardım et abi.
Ne oluyor lan?
Polis yat yat yat. Yat.
Tamam.
Yat.
Tamam.
Bize daha önce haber vermeniz lazım çocuklar.
Ama elimizde kanıt olmadan kimseyi suçlayamazdık polis abi. Biz de ilk önce kanıtları bulduk, ipuçlarını takip ettik ve sonra köyleri bulduk.
Neymiş şu kanıtlar? Bir de bana gösterin bakalım.
Kamyonetin mavi boyası.
Kırık para.
Küeylan'ın çanı.
Vallahi tek tek iz sürdük böyle arka sokaklarda var ya Mesut Komiser, aynı onun gibi. Öyle yapıyor, olayları buluyor ondan sonra.
Aferin size çocuklar. Çok iyi iş çıkardınız. Ödül hak ettiniz.
Ne ödülü?
Dördünüze de çocuk oyununa tiyatro bileti.
Ama biz 5 kişiyiz aslında. Bir tane daha kız arkadaşımız var. Onu güvenlik nedeniyle mahallede bıraktık.
E tamam, o zaman 5 bilet.
Hadi gel Küheylan. Küheylan gel. Hadi.
Hadi.
Gel gel.
Eve gidiyoruz Küheylan.
Gel.